Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız. Ama öncesinde oyunun yapımcılarına birkaç şey söylemek istiyorum. Sevgili Zuuks Games yetkilileri, bu oyunu neden Google Play'den kaldırdınız? Amacınız neydi? Merak ediyorum. Çünkü bu oyun gerçekten çok sevilen bir oyundu. Neden böyle bir şey yaptınız? Cidden merak ediyorum. Her neyse, bugün sizlerle birlikte City Driving oynayacağız. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik oyunumuza. Zuuks Games bu oyunu neden yasakladı, yani neden Google Play'den kaldırdı bilmiyorum. Her neyse başlayalım. İşe, işe geç kaldım bölümünden başlıyoruz. Vah vah, uyanamadın, işe çok geç kaldın. Trafiğe takılmadan işe yetişmelisin. Sakın işten kovulma diyor arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Hadi başlayalım. Gerçekten güzel bir oyundu. Araba modelleri olsun. Gerçekten muhteşemdi.
Nice.
Ya ben bu oyunu çocukken çok oynardım. Bunun bir eski versiyonu vardı. Daha sonradan güncellenip bu versiyonuna erişti.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu oyunun seveni çoktu arkadaşlar. Bu oyunun hala sevenin olduğundan eminim. Bu Tofaş zar zor kalkardı. Mesela şu karşıdaki oyunu da kaldırdılar arkadaşlar. Karşıdaki Call of Outlaws isimli oyunu da kaldırdılar. O da çok güzeldi. Cowboy oyunuydu. Yani Zuuks Games Trucks, Truck Simulator Ultimate ve Bus Simulator Ultimate oyunlarını yaptıktan sonra birçok sevilen oyununu kaldırdı arkadaşlar. Yani bunu neden yaptı bilmiyorum. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Keşke kaldırmasalardı. Abi ben hatırlıyorum ya, bu oyunların seveni çoktu arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
O kadar çok seven kişiler vardı ki bu oyunları. Yani çok, yani sevilmeyecek gibi değil arkadaşlar, baksanıza. Mobil oyun piyasasında hangi oyun böyle arkadaşlar? Yani lan ikide bir kırmızıya yakalanıp duruyoruz ya.
Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor.
Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
Şansımıza. Dediğim gibi yani Zuuks Games neden böyle yapıyor bilmiyorum. Bus Simulator Ultimate ve Truck Simulator Ultimate'den sonra bir anda bu oyunlar kalktı arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Keşke kalkmasalardı. Umarım Zuuks Games yetkilileri bu videoyu izler. İzleyeceklerini sanmasam da onları etiketleyeceğim. Ve bu oyunu geri getirirler. Bu oyunu, diğer eski oyunlarını geri getirirler. Yani çünkü güzeldi arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum?
Anladın mı?
Çok güzel oyunları vardı arkadaşlar. Eskiden Zuuks Games'in. Evet, devam ediyoruz. Hemen şuradan sağa, pardon sola döneceğiz. Ops. Evet, gene bir kırmızı ışık.
Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
Şansımıza sürekli olarak bir kırmızı ışığa kapılıyoruz. Ben küçükken bu oyunu çok oynardım arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Küçükken bu oyun benim için muhteşemdi yani. Bulunmaz bir nimetti. O derece. Ben şuradan sağa doğru dönelim. Evet, kırmızı ışıklara sürekli takılıyoruz. Benim babamın bir sözü vardı. Bir kere kırmızı ışığa takıldın mı hep takılırsın derdi. Aklıma o söz geldi babamın. Evet, gene yeşil yandı. Arabalar bizden daha hızlı kalkabiliyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bu oyunun böyle ufak bir şeyi var. Bak mı desem, evet gene bir kırmızı ışık. Yani ömrümüz kırmızı ışıklarda geçti arkadaşlar. Bu videonun büyük çoğunluğu kırmızı ışıklardayız. Evet, yine mükemmel bir otobüs geçiyor. Her iddiasına varım, şu sağdaki taksi bizden önce kalkacak yeşil yanınca.
Bilmediğim şey yok. Doğrudur abi. Lanet olsun bu kafaya ya.
Evet, bizim Tofaş biraz geç kalktığı için taksi rahatlıkla kalkabiliyor.
Evet, bizim Tofaş biraz zor kalkıyor arkadaşlar. Gene bir kırmızı ışık. Alıştık artık.
İngilizce her hepsi bana karşı bakın zorunda değil.
Alıştık artık arkadaşlar. Kafaya takmıyoruz.
Alıştık artık kardeş. Artık kafaya takmıyorum. Alıştık. Alıştık artık. İsterse elli olsun elli. İnşallah elli olur. Kafaya takmıyorum. Alıştık alıştık.
Evet. Bir pick-up geçiyor, bir taksi geçiyor ve bir Citroen var karşıda, mor olan Citroen. Tam markasını bilmiyorum. Citroen olduğuna eminim. Ama tam markasını bilmiyorum. Hemen şöyle sağa döneceğiz. Çarptık. Yani çarptık. Yani çarptık arkadaşlar. O kadar gittik gittik. Çarptık.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Abi kırmızı ışıklardan çok sıkıldım. Artık kırmızı ışıkta beklemeyeceğim. Video yoksa çok uzayacak. Hemen şöyle Doblo geliyor karşıdan. Doblo biraz hızlı gelir misin lütfen? Doblo dur, durdum deme. Doblo bir şey demeyeceğim ya. Evet, hemen hızlı hızlı gidiyoruz. Otobüs gelme. Nereye döneceğiz lan? Dön, dön diyor bana.
Şimdi buradan sağa dönüş yasak. Sola da yasak. O zaman diklemesine poloya yapıştıracağım. Polo!
Bur- buraya mı döneceğiz? Şu an navigasyon kafayı yedi arkadaşlar. Şu an navigasyon kafayı yedi.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Şu an ne oluyor lan? Her neyse arkadaşlar, ben bu rotayı sonra tamamlarım. Şu an farkındayım. Farklı gidiyorum, orada bir anormallik oldu. Zuuks Games,
İngilizce her hepsi bana karşı bakın zorunda değil.
Zuuks Games yetkilerine son olarak lütfen kaldırdığınız oyunları geri getirin abi. Sizin yaptığınız oyunlar kaliteliydi. Lütfen oyunlarınızı geri getirin. Biz oyuncular sizlerin oyun, oyununu oynayalım. Lütfen. Evet arkadaşlar, daha fazla uzatmak istemiyorum. Videomuz bu şekildeydi. Hepinizi çok seviyorum. Oyunun indirme linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de indirip oynayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum.
Seviyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Skenny Beats.